Abone olursun. Sonra merhaba.
Alperen'in YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Alperen elindeki ne?
Orada
Evet.
top.
Evet.
Böyle bir oyuncak. Böyle bir oyuncak.
O da güzelmiş. Başka ne var?
Bu da bir kurt.
Kurt mu o?
Düşmesin o. Düşmesin. Düşmesin baba.
Düşmez.
Düşüyor bak.
Tamam. Yere koy onu.
Abone olursun. Size çok konuştum.
Evet arkadaşlar, Alperen abone olmasını istiyor kanalıma. O ne?
Bu da bir kürek.
Kürek mi o?
Bu da bir oyuncak falan.
Başka ne var? Çok güzel. Topla onu kovaya. Koy kovaya. Kovaya koy. Heh. Aferin sana.
İkinci de olmuş.
O ne? Öten neydi? Tavuk mu?
Bu da civciv.
Çok güzel.
Bu da bir kurbağa. Başka. Bu da bir annesi.
O da çok güzelmiş. Başka ne var?
Başka da tavuk var.
Tavuk ötüyor mu? Ses çıkıyor mu ondan?
Çıkmıyor.
Başka ne var?
Başka da tavuk var.
Topun ne güzelmiş.
Başka ne var?
Başka da bu top
Hangi takımlısın sen?
Galatasaray.
Çok güzel.
At bana. At, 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 atmamış. Seviyorum.
Ne yapıyorsun?
Bir de böyle bir şey var.
Beton mikseri var galiba bir de.
Bir de böyle polis arabası var.
O da çok güzelmiş.
Aşkım dur. Dur, bunu geri yapacağız. Bir de böyle bir spor arabası var.
Onun adı ne?
Bu da spor araba.
Formula 1 mi? Çok güzel. Başka ne var oğlum?
Bu da böyle bir şey bir
Yazı tahtası galiba.
kalem.
Çok güzel. Yaz bakalım.
Anne bir sessiz ol, sessiz.
Yazmaya devam et sen. Tamam. Bay bay yap.
Bay bay.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Alperen bay bay yap. Doktor Alperen bay bay yap.
Bay bay.